Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok kolay bir ıslak kek tarifiyle geldim. Sadece bir yumurtayla yapacağız. Ve fırın açmayacaksınız. Ocağın üzerinde fırında pişmişten 10 kat daha lezzetli çok güzel bir ıslak kek yapacağız. Sözü çok uzatmadan nasıl yapmışım hemen tarife başlıyorum. Bir yumurta ve bir çay bardağı toz şekeri kaseme alıyorum. Gördüğünüz gibi mikserde kullanmayacağız bu kekte. Oldukça kolay. Herkesin yapabilmesi için bu şekilde malzemeler kullanıyorum. Gördüğünüz gibi iyice elimizle çırptık, krema kıvamına geldi. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Kullandığım çay bardağı 125 mililitrelik. Bir çay bardağı da süt ekliyorum. Yine çırpıcıyla şöyle yumurtaları söndürmeden hafifçe karıştırıyorum. Şeker ve yumurtayı iyi çırpmaya özen gösterin. El çırpıcısıyla 2 dakika boyunca çırpın arkadaşlar. Bir su bardağı, sadece bir su bardağı da un kullanıyorum. Kullandığım su bardağı 200 mililitrelik su bardağı. Şimdi şöyle 2 yemek kaşığı dolu dolu da kakao kullanacağım. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya kullanacağım. Gerçekten çok ekonomik, çok lezzetli bir kek oluyor. Çocuklarınızın canı istediğinde şipşak yapabilirsiniz. Üstelik çok kısa sürede pişiyor arkadaşlar. Birazdan da göstereceğim. Şimdi şöyle 26 santimetre çapındaki tabanı birazcık kalın, yanmaz yapışmaz tavamı birazcık katı yağ ile, tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Birazcık katı yağ ile tabanını yağlıyorum ve kek harcını güzelce içerisine boşaltıyorum. Tavam dediğim gibi 26 santimetre çapında ve tabanı biraz kalın bir tava. Çok ince alüminyum tabanlı gibi değil. Biraz döküm gibi. Bu tarz bir tavada rahatlıkla pişirebilirsiniz. Ama tavanızın tabanı çok ince ise, tek kat saç gibi bir tava ise iyi sonuç almazsınız arkadaşlar. Kekin tabanı yanar. Tavanın tabanının kalın olması önemli. Şimdi ocağımızın en büyük gözünü en kısık ayara alıyoruz. Üzerine bir kapak kapatıyoruz. Yaklaşık 15 dakika sonra kekimiz bu şekilde pişmiş oluyor. Hatta 12 dakika sonra bir kontrol edin.
15 dakikayı bile bulmuyor tam. Bakın elimize yapışmıyorsa, üst kısmı koyulaşmışsa kekimiz pişmiş demektir. Hemen şöyle kürdan batırıyorum. Kürdanımız temiz çıkıyor. Kekimizi kenara alıyorum ve dökeceğim sosunu hazırlamaya geçiyorum. 1 su bardağı sütü tavaya alıyorum. Yarım çay bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı kakao da ekleyip içerisinde güzelce çırpıp sosumu kaynamaya bırakıyorum. Çok fazla kaynamayacak. Kaynar kaynamaz bu şekilde başlar başlamaz ocaktan alacağız ve hala sıcak olan kekimizin üzerine dökmeye gideceğiz. Kekimizin her yerine gelecek şekilde şöyle çatallayalım ki sosunu güzel çeksin. Biz sosumuzu pişirirken kekimizin de ilk sıcaklığı geçmiş oldu, ılık hale geldi. Sıcak sosumuzu kekin üzerine gezdirelim. Çok çabuk çekecek. Bütün her yeri sostan faydalanmış olacak arkadaşlar. Benim ıslak kekimi deneyen arkadaşlar bilirler. Gerçekten dünyanın en iyi ıslak keklerinden <laughs> bir tanesidir. Bu tarif de aynen öyle. Daha az ölçülü, daha pratik olanı. Şimdi şöyle hemen hamur kesiciyle kestim. Üzerini birazcık fıstıkla süslüyorum. Tavam çizilmesin diye bıçak kullanmadım. Şimdi sizin de içiniz rahat etsin diye. Hemen şöyle kenar kısmından kekin orta kısmını açmaya çalışacağım. Kenardakini alıp. O kadar pamuk dokulu, o kadar güzel, böyle sünger gibi, böyle kabak lifleri satılıyor ya, arası böyle süngerimsi. Aynen o şekilde pufuduk pufuduk bir kek oluyor. Denediğinizde hayran kalacağınız, lezzetine bayılacağınız garanti bir tarif arkadaşlar. Hem de dediğim gibi az ölçüyle bu şekilde yapıp tüketebilirsiniz. Fırın açmadan son derece ekonomik bir tarif. Bakın hala dumanın üzerinde tütüyor. Ama ben sabırsız <laughs> olduğum için güneş geçmesin diye hemen size finalini göstermek istiyorum. Şöyle servis tabağına alıyorum. Şöyle çatallayacağım. Bakın sosunu tamamen çekti. Bakın dokusuna inanılmaz güzel arkadaşlar, brownie lezzetinde. Çok lezzetli bir kek. Mutlaka deneyin diyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Bana <laughs> destek vermek isterseniz yorum ve beğeni bırakabilirsiniz. Desteklerinize ihtiyacım var. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için de. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.